Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance TR uygulamasında nasıl para yükleyebilirsiniz, yatırabilirsiniz ve çekebilirsiniz bu işlemleri anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımızda Binance TR'ye dair ve diğer kripto borsalarının nasıl kullanıldığına dair içerikler var. Onları oynatma listelerinden göz atabilirsiniz. Şimdi Binance TR'de kimlik doğrulama adımlarını tamamladığınızı varsayıyorum. Eğer yapmadıysanız öncelikle kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Bunun için de videomuz kanalımızda mevcut. Oynatma listesinden de bulabilirsiniz Binance TR kimlik doğrulama diye. Şimdi sağ üstte bulunan insan profiline tıkladığınızda buradan da zaten kimlik doğrulama olarak karşımıza çıkıyor. Buradan doğruluyorsunuz. Cüzdan kısmına gelelim. En sağ altta bulunan. Burada sizin bakiyenizi gösteriyor ve yatırma, çekme, transfer şeklinde 3 adet buton var. Burada biz buraya Türk lirası yatıracağımız için sarı kısma, yani sarı olan yatırma kısmına tıklıyoruz. Ve arama geçmişinde Türk lirasını ve TRX'i aradığımı gösteriyor. Bunların nedenleri var. Hepsini size anlatacağım. Burada bakın TRY Türk lirası olarak karşımıza gelmiş. Buraya bir kere tıklıyoruz. Burada istediğiniz bankadan hangisini kullanıyorsanız arkadaşlar sıfır komisyonla Türk lirası Binance TR'ye aktarabilir. Bununla USDT dolar alabilir veya Türk liranızda kripto para alabilirsiniz. Veyahut da başka borsalara yollayabilirsiniz. Şimdi genelde vakıf ve ziraat kullanıldığı için ziraatı seçiyorum ve onayla diyorum. Diğer bankalar için de bu geçerli. Burada bulunan IBAN adresini kopyalıyorum ve bu IBAN'a ne kadar Türk lirası yatıracaksam gönderiyorum. Fakat burada çok önemli bir ayrıntı var. Bu ayrıntı sizin kendi hesabınızın olması. Yani kendi Binance TR doğrulanmış bir Binance TR hesabınıza başka birinin banka hesabından Türk lirası yollayamazsınız, yatıramazsınız ve çekemezsiniz. Bunlar çok önemli. Eğer başka birinin hesabından Türk lirası yatırırsanız paranız askıda kalır. Veya kendi Binance TR hesabınızdan para çekmek isterseniz başka birinin IBAN'ına paranız yine askıda kalır, sıkıntı yaşarsınız. Bundan dolayı arkadaşlar sadece kendi banka hesabınızdan kendi Binance TR hesabınıza para yatırıp çekebilirsiniz. Bilginiz olsun. Zaten burada da uyarıyı yapıyor sizlere, anlatıyor. Şimdi burada IBAN'ı kopyaladık. Ziraat Bankası'na giriş yaptık ve bu IBAN'a 500 TL yolladık atıyorum. Hesap adını da kopyalamanız lazım ki alıcı şekline girin. Otomatik çıkıyorsa da bir problem yok. Önemli olan IBAN'ı doğru bir şekilde kopyalayıp yapıştırmak. Buradan parayı yolladık. Paranız 3-5 dakika içerisinde Binance TR hesabınızda Türk lirası olarak geçiyor arkadaşlar. Ve burada parayı çekmek için de aynı şekilde yatırmanın yanında bulunan çekme kısmına tıklıyoruz. Arama geçmişine TRY yazabilirsiniz. Türk lirası da çıkıyor zaten. Ve buraya kendi IBAN'ınızı girmeniz gerekiyor.
IBAN'ın benim daha öncesinde kayıtlı olduğu için siz de buradan IBAN'ınızı girip adresi kaydet diyerek kaydedebilirsiniz. Bu şekilde oka tıkladığınızda IBAN'ınız otomatik şekilde çıkar. Max dersiniz ne kadar Türk lirası çekeceksiniz buradan veya 150 lira çekeceksiniz veya 1000 lira çekeceksiniz. Türk lirası 1000 lira içeride kalacak atıyorum. İstediğiniz miktarı yazıp buradan bunları doldurduktan sonra aşağıya gelip bakın burada çekme butonu var. Çekme dersiniz. Bu alım satımlarda bu çekme işlemlerinde ücret sıfır. Herhangi bir fee ücreti alınmıyor, bilginiz olsun. Ve EFT yaparsanız da diğer bankalar var. Bu bankaların dışında bankalardan para gönderip çekiyorsanız bir sonraki iş gününde hesabınıza geçiyor. Para yatırma çekme işlemleri bu şekilde. Peki bu bankalar ne? Hep birlikte göz atalım. Bakın burada Vakıf, Ziraat, Türkiye İş Bankası, Akbank, FIBA Banka ve Şekerbank. Bu bankaların kullanırsanız 7/24 havale ile hesabınıza paranız geçiyor. Diğer bankaları kullandığınızda eğer EFT şeklinde giderse bir sonraki iş gününde paranız hesabınıza geçiyor. Bilginiz olsun. Yatırma işlemleri de bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda nasıl alım satım yapılır size bunları göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.